Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sinirliyim. Çünkü kayda attığım videonun kaydı donmuş. O yüzden yani biraz sinirlendim. Neyse, sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Abi biraz sinirlendirdi ya. Böyle güzel parkur videoları falan çektim. Yani gitti abi ya. Ona üzüldüm. Bir de bu bir açıklama videosu. Standoff 2 ile ilgili abi ben çok hile olduğundan dolayı video atmak istemiyorum artık. Yani adamlar bu aralar çok şey sıktırmaya başladılar. Yani Standoff 2'de yer altında adamlar var. Biz de yer altında mermi geçiremediğimiz için adamlar bizi rahatlıkla vurabiliyorlar. Ve ben buna sinirlendim ve şey yaptım. Birkaç oyuncuya ban attırdım hile kullanıyorlar diye. Ve bu bana da gerçeklikle şey oldu. Ama böyle bir kanıtınız falan olması lazım. Mesela ben adamı bug'dan yerin altında gösterdim. Ondan sonra bu adam ban yedi. Ve Standoff 2'de dedi ki teşekkürler falan gibi bir mesaj gönderdi. Hileyi banladığınız için sağ olun, biz gereken şeyi yapacağız gibi bir mesaj geldi. Ben de oyunuma devam ettim abi. Yani siz de arkadaşlar adamları banlamak istiyorsanız dediğim gibi elinizde bir kanıtı olması lazım. Ve bugün Goge Pro'da yani yardıracağız abi. Bakın parkur yapabiliyoruz. Kimse benim gibi parkur yapamaz. Ya kayın şuradan. Sizde bu arada şey oluyor mu arkadaşlar? Şu yerlerden kayınca şey neydi? Yerlerden kayınca böyle kafanızı hareket ettiriyor musunuz? Neyse şimdi şu bıçağı değiştireceğim. Neden diye derseniz karanlıkta kötü gözüküyor. O yüzden bunu şey yapacağım. Evet, 32 player var oyunda. Bunny yaptık. Hop, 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 hop. Abi bak prolar gibi oynayayım mı? Konuşmayınca daha iyi oynarsınız. Ama bak buradan aşağı atlayacağım bilerekten. Ki daha uzun olsun şey. Hop. Ah be. Hızlı hızlı hızlı. Bu arada sağ sol yaparak bunny'niz daha hızlı. Ama etrafınızda dönerek ve zıplayarak da bunny'niz daha yani iyi olur. Sizin içinizden. Şuraya bir geri dönüyoruz. Abi, insan çok kaşınıyor. Abi göndereceğim videoda şey yapmıştım. Noob Pro. Bir de kasa açılımı falan yapmıştık. Güzelim şeyler gitti abi. Gönderemeyeceğim videoyu bir de. Buna şey sinirlendim ve Standoff 2 videosunda yarın çekmeyi planlıyorum. Bugün sadece bir hayran haritalarında falan güzel bir video çekmeyi planladım Goge Pro'da.
Ben GoGap diyorum ama gerçek ismi Bohep Pro. Abi şimdi şurada biraz bunny yapayım. Bakmıyorum telefonlara. Ya dediğim gibi arkadaşlar, siz de Standoff 2'deki hilelerden sıkıldıysanız ve donmalardan sıkıldıysanız biliyorsunuz ki hile çoktu ama hileler bayağı azaltıldı. Ve şey vardı bir de, çok lag vardı böyle geriye atma, kendiliğinden ateş etme, ne bileyim durup durup geriye atma. Ya da mermiyi dolduruyorsun ya, doldurmamış gösteriyor, ondan sonra tekrar dolduruyor. Böyle şeyleri Standoff 2'de telefonunuzda bayağı bir yer açtığınızda şey oluyor. Daha rahat bir oynama şeyini sunuyor. Ve bir 8 tane bir kasa açalım. Güzel bir şey gelirse de satabilirim. Bak bu güzel, bunu satarız. İlk videomda demiştim ki yani bu Bohep Pro'da karambit çıkarsa şey dedim. Karambit inşallah karambit çıkar dedim. Karambit çıktı. Bu arada arkadaşlar aşağıdan hala like atmadıysanız like atın ya. Bak bu aralar çok like atmayı unutuyorsunuz. Oo bak bunu satarız, bende bundan 2 tane var. Satarız satarız, güzel güzel. Kaç oldu? 3 4 bu. Bu 4 aynen. Şimdi 5'e. Bu arada arkadaşlar bazılarınız şey diyor. Abi sen o kadar kasayı nasıl yaptın? Size doğrusunu söylemek gerekirse hileyle yaptım. Hesabımı sildim. Sadece bu arada başka bir hile falan kullanmadım ha. Yani bildirmeyin. Sadece kasa hilesini kullandım ve Bohep Pro'da zaten kasa hilesine bir şey demiyor. Dur 7 tane açtım. Ben son bir tane açalım. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu aralar videoları atamıyorum. Çünkü yorumlara bak, öyle abuk subuk yorum yazanlarınız var. Oğlum sizi bulurum bak. Ciddiyim, bazen yorumlara çok kötü şeyler yazan var. Sen kendini pro mu zannediyorsun? Sen iyi misin falan. Tamam ben noob'um, kabul ediyorum. Ama kardeşim yani sen bunu ima ederek kullanıyorsun ve benim de canımı sinirlendiriyorsun. Ciddiyim bak, konuşamadım da demin, canımı sinirlendiriyorsun dedim ya. Yani abi yeter ettiniz ve ya ben bu kanala 5 Mayıs 2020 tarihinde başladım. Ve o günden bugüne kadar da hala video çekiyorum. Ve siz gelmişsiniz hala bana lagaluga yapıyorsunuz ya. Anlamadığım bir şekilde gel Google Pro'da vs atalım aga, bak tekte bitirdim. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Ondan değil, ondan sonra abi sinirlenme, tamam da nasıl sinirlenmeyeyim kardeşim ya. Yaptığınız iş mi abi sizin? Vallahi yeter ettiniz ya. Ciddiyim, video çekmeyi falan bırakmayı düşündüm de ben sizin gibi alçaklar yüzünden video çekmeyi falan da bırakmam. Tamam mı? Beni öyle birisi tanımayın. Hepinizi bitiririm oğlum, adam olun. Tamam. Abi konu ne ara buralara dayandı ben de bilmiyorum.
Ya dediğim gibi abi sinirlendirmeyin. Ben adam akıllı video çekiyorum. Benim videolarımı beğenmiyorsan çek git bu kanaldan, anladın mı? Yani orada gelip de küfür müfür yazmana hiç gerek yok. Zaten o yorumu da kaldırdım. Kendi de YouTube kanalı varmış. 7 abone, 5 abone falan, 3 abone mi ne? Onu da banlattırdım. Tamam mı? Şimdi ağlıyor. Abi niye bana açtır, bana açtır diye. Açtırmıyorum. Sen bana öyle lagoluk yaparsın. Git de kendine yeni bir kanal aç. Sen bana deseydin, sen benden özür dileseydin ben gelirdim senin kanalına da abone olurdum. Getirirdim seni benim videolarıma, beraber içerik falan çekerdik. Sen hayırdır yani ana bacı küfür ediyorsun orada bana. Ciddiyim kardeşim bak. Bundan beni çok sinirlendiriyorsunuz ve işimi yapamıyorum. Her videoda abi niye böyle yükseliyorsun falan diyorsun. Abi bu şerefsizler yüzünden. Kusura bakmayın küfür ettim ama yani bundan bıktım abi ben ya. Her seferinde aynı durumu yaşıyorum. Bir normal oyun açayım dedim. YouTube yorumlarına bakayım dedim. Herkes sen iyi misin? Sen pro musun lan? Seni ben bilmem ne. Bıktırdınız abi ya. Ve sevdiğim işi yapamaz hale geldim bunların yüzünden. Vallahi yeter kardeşlerim ya. Bakın ciddiyim, ben ağzımı bozmamaya çalışıyorum ama siz de abi lütfen boz dercesine gibi beni bozdurmaya çalışıyorsunuz. Kardeşlerim ciddiyim, artık beni sinirlendirmeyin. Bak ciddiyim, bazıları beni sevdiği halde şey yapıyor. Senin ben bilmem ne diye. Niye diye ederseniz çünkü benimle irtibata geçmek için yapıyor bazıları bunu. Ve ben bundan eminim abi. 5 abonemiz falan olabilir de hayırdır yani ya. Ben de bir insanım. Kanka sana diyorum ki yiyorsa gel Google Pro'da vs. Yiyorsa gel vs. Geliyorum ben, tamam mı? Evet geldim abi. Yani ciddiyim, beni çok sinirlendiriyorsunuz. Ya bıktırdınız abi. Sevdiğim işi yapamaz hale geldim. Bazılarınız şey diyor abi takma kafana yeter. Tamam kanka takmamaya çalışıyorum ama bu arada bu yorumun içinde sağ oldu. Takmamaya çalışıyorum ama ya takılacı takmayacak gibi de değil. Orada gelmiş benim anama bacıma laf ediyor. Sana hayırdır oğlum sana. Sana hayırdır yani. Sen hayırdır, hayır hayır. Hayrın yolu bayır, bayırın yolu da hayır diyoruz da tamam. Oğlum sen bana bir daha öyle laflar de. Senin var ya 1 milyonluk kanalını bile kapatırım bak. O kadar ciddiyim. Adam ol oğlum adam. YouTube'la bir bağlantım falan yok ama çocuğum ben de daha da. Bana sıkıntı yarattırmayın ha. Ciddiyim yani. Bilmiyorum ya. Böyle yapan adamlar var ya. Bunlardan ben bezdim abi. Bunların bir kökü yok. Mesela şey Standoff 2'deki hilelerin anasına bacısına küfür ediyorsunuz. Abi adamın hoşuna gidiyor. Hoşuna gidince kanka birazcık da şuraya küfür et diyor. Ya böyle saçmalıklardan bıktım abi ya. Adam izlemek istemiyorsan kanka izleme ve benim işimden de uzak dur, tamam mı? Beni de sinirlendirmeye kalkma. Ağzına vururum senin. Eline veririm oğlum.
Bu bir açıklama videosuydu. Beni sinirlendiren alçaklara gelsin bu. Kanka bak, ben videolarımdaki özellikle küfür etmemeye de çalışıyorum. Zaten hayatımda çok küfür eden bir insan da değilim. Ama eğer bir daha yaparsanız yemin ederim ki ağzımı bozacağım abi. Bunu tüm içliğimle söylüyorum. Kim ne derse desin abi, ağzımı bozarım bak. Evet arkadaşlar, bu bir açıklama videosu. Beni sinirlendirmeyin oğlum. Allah canımı alsın, beni sinirlendirmeyin. Burada ben size kaç gündür güzelce video çekmeye çalışıyorum. Bak bu zaten benim bugün video atmayacaktım. Ama sırf benim takipçilerim Bowhead Pro istediği için bu videoyu çekiyorum. Ciddiyim abi, sinirlendirmeyin. Beni seven arkadaşlarım kendilerine iyi baksın. Beni sevmeyenler de kendilerine iyice dikkat etmesinler. Kendilerini iyice dikkatsizliğe çeksinler. Tamam mı? Anladınız mı oğlum? Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. O bana laf atanlara da Allah mekanını cehennem falan eylemesin. Yine de ben onlara bir şey demiyorum ama ciddiyim, beni çok sinirlendiriyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Bye bye.